İlk müşterilerime askıda çay dağıtıyorum. Saat on bir, on iki oldum, ondan sonra paraya döküyoruz ha. <laughs> Ha, yani otur oynamayana kadar çay bedavadır. Ya emekli, emekli ölmüş gitmiş. Emekli artık kimse mezar da kazmıyor. Kimse mezar da kazmıyor. Yani emekli dedi mi kimse mezara gitmiyor. Emeklidir bu adam, zaten ölüdür.
Kefen parası yok ki.
Kefen parası yok ki. Kefensiz gömüyorlar. O da millet kahveye geldiği zaman da Veresiye defteri var.
Kahvede veresiye defteri var.
Bak kahvede veresiye defteri vardır. Adam emeklidir. on dört bin, on beş bin lira para alıyor. Ay başı geldi mi iki yüz lira bana borçluysa abi ola yüz vereceğim, yüz de gelecek aya aktarıyor. Mesele bunda ibarettir. Yani kimse kimsenin derdini bilmiyor. Eskide borçlusu yoktu. Adam geliyordu çay. Mesela o zaman çay beş liraydı, iki liraydı. İçiyordu. Parası da vardı, veriyordu. Ama şu an çay bak piyasa on beş liraydı. Biz on liraya veriyoruz, onu da boş veriyoruz. Yarı yarıya. Vallahi gidişat çok kötü. Ekonomi çok kötü. Bak kiramızı ödeyemiyoruz. Müşteri yok. Bak görüyorsun bomboş. Yani zor. Vallahi bu iktidarın değişmesi lazım. Bir şekilde değişmesi lazım. yirmi üç yıldır iktidardadır. Biraz da kenara çekilsin, bir başkaları yönetsin. Bakın ülke ne olacak. Şu ana kadar yani bizim sorunlarımız muhalefet de tam muhalefetlik yapmıyor daha doğrusu. Yani kendi derdine düşmüş o da. Güneydoğu'ya ne olursa olsun batıdan ses çıkmaz ki. Batıdan ses çıkmaz. Yani eğer bugün buraya ses çıkarsaydılar İstanbul şu anda İmamoğlu belediye başkanı olarak görev yapacaktı. Cezaevinde olmayacaktı. Ülkenin gidişatı böyle.
Vallahi çay içmeye gelip bir dürüm yemiyoruz. Bir çorba içemiyoruz. Bak acım.
Sabah aç evden çıkıyorlar, akşam aç, aç eve gidiyorlar.
Yiyeceğim bir çorba içeceğim, bir çorba yüz elli bin lira. Bir parça yüz elli bin lira, yüz elli T L. Şu kadar et içine bir şeyde kepçe bulaşık suyu yüz elli T L. Ben bunu nerede bulup yiyeceğim? Ya kiradayım. Üç aile bir evde yaşıyoruz. İmkanlar çok zor. Eskide yüz liramız olsaydı dünya bizimdi. Paramız bitmiyordu. Kebap yiyorduk, çorba içiyorduk, ihtiyaçlarımızı görüyorduk, sigaramızı alıyorduk. Maalesef şimdi sigara alamıyoruz. Yani çok affedersin iç çamaşırı bak gösterir hep yırtık. Bir iç çamaşırı alamıyoruz. Bakma üstü var varlı altı kalaylı. Anladın mı? Yani artık çaresiziz. Başka çare yok. Allah'a sığınmış. Başka bir şey yok. Kime sığınacağız? Nereye elini atıyorsun boş, ne yapıyorsun boş, yemen yok, içmen yok. Her akşam evimize gidiyoruz, bir kilo meyve çoluğumuza gönlümüz çekiyor, bir kilo meyve alıp elimize götüremiyoruz. Eskide esnaftım, en fakiri günde en az beş çeşit akşamda evine meyve sebze götürdük. Sadece meyve, beş çeşit meyve götürdük. Şimdi biz senelerce bir kilo meyve alamıyoruz. E, olacak ya alalım, neyle alacağız?
Özgür Özel Van'a geliyor. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsun?
He. Vallahi hoş gelsin, sefa gelsin. Bir tek umudumuz o gelirseler, ben dediklerine göre var gücümüze, gücümüzü, kuvvetimizi veririz. Yani memnuniyetle. Çünkü yok bunlarda hiçbir şey görmedik.
İktidar değişirse düzelir değil mi?
Düzelir.
Vicdanıyla çalışan olsa memlekete düzelir. Güçlü bir ülkedir. Vallahi vicdanlı bir adam iki sene içinde Türkiye eski Türkiye olabilir.
Özgür Özel nasıl?
Memnun verici laflar konuşuyor. Eğer dedikleri gibi ise Allah'ın izniyle bir iki sene daha Türkiye düzelir. İmamoğlu bir cumhurbaşkanı olsa sıkıntı olmaz. Çünkü dürüst çalışan insanlardır. Allah'ta korkan insanlardır. Bu ne Allah'ta korkmuyorlar. İstediğini yapıyor, istediğini kesiyor, istediğini atıyor, istediğini içeri atıyor. Biz korkuda kimseye yani ismini getiremiyoruz. Konuşamıyoruz. Ya konuşamıyoruz, adam tutuyor ensede doğru cezaevi. Ya ben özgür hakkım var, konuşma hakkım var. Ben hakkımı istiyorum. Ya hakkını alamıyoruz. Ya ne yapacağım? Çare yok, başka çare yok. İnsana hep sinir hassas. Ben şimdi sinir hassasım. Vallahi akşam gittim ekmek alacaktım, çocuğu dövecektim. Diyorum al kartta para çek, yok mu diyor. Ya diyor ben çekemem, olmaz diyor. E sinirlenmeyeyim, ne yapayım yani? Yok, nakit param yok. Bak ben emekliyim, doğalgaz yardımı yok, gidiyorum memur ediyorum diyorum ya. Ya diyor senin evin var, senin maaşın var. Ya maaşım benim boğazıma yetmiyor. Doğalgaz yardımı bile vermiyorlar. Nasıl geçineceksin? Bir ekmek olmuş on lira, on iki lira. Günde en az ben yüz lira ekmeğe veriyorum. Eğer nüfusum artarsa, bak misafirim olsa günde iki yüz üç yüz ekmeğe gidiyor. E nasıl geçineceğim? Bir kilo et altı yüz yedi yüz bin lira. <laughs> Vallahi yavrum çok uzun. Hep gece dahi yatıyorum hayalimdedir. Her sene de almışım. Geçen sene borç aldım. Adam verdi bana ta dedi amca ne zaman paran olsa o zaman ödersin. Yani Allah yalan istemez, doğru. Adam bana ödedi, kurbanımı kestim borç. Maaşımı bir ay sonra aldım adama ödedim. Bir bakalım bu sene bir şey borç verse keser, vermezse. Boğazım kurumuş bak çaysız camiden çıktım. Allah razı olsun çay vermiş işte bakalım ne zaman parası verecek o ne alabilir. <laughs> TOKİ'de oturuyoruz. Her ay bir milyon para bize alıyorlar. Deterjan alıp temizlik yapılmıyor. Kapıcı parasını veriyoruz. Asansör parasını veriyoruz. Temizlik göremiyoruz. Paramızı da bedava veriyoruz. Bizi soyuyorlar. O parayı da bedava veriyoruz. Yerine bir hizmet görmüyoruz.
Ekonomi gidişatı hiç iyi değil. Herkes de bilindiği üzere ekonomi şartlar çok zorlaştı. Bilhassa çalışanlar, emekçiler, emekliler bu konuda çok muzdarip. Bir an önce ekonominin düzelmesi için gereken adımların atılması lazım. Bilhassa emekçilerin, çalışanları maalesef geçinemiyor ve toplum bu durumda çok kötü durumda. Olmaz. Adalet, hukuk olmadan hiçbir barış gelmez. Bir ülkenin temeli hukuktur, adalettir. Ekonomi de öyle, barış da öyle, her şeyde adalet üzerine. Bir ülkenin temel taşı hukuk, adalettir. O olmadığı zaman hiçbir zaman ne barış gelir ne ekonomi düzelir. İlk başlarda iyiydi, veriyordu ama son zamanlarda bana bütün diğer illeri de kapsayarak bir değer verdiğine inanmıyorum ben. O yüzden bu da ekonomiye bağlı olan bir şeydir. Ülkenin ekonomisi iyi olmasa hizmet de gelmez. Bu yüzden insanlarımız da gerçekten çok, hele bilhassa bizim bu bölgede sınır kapılarında kapalı olması, bizim gençlerimizin akşama kadar kahvelerde köşelerinde çürümesi bu bizleri üzüyor. O yüzden devletin bir an önce bu bölgeye istihdam Kapıların açılması, milletin evine ekmek aş götürmesi için gerekli adımların atılması lazım. Biz çalışanız, çalışıyoruz ama maalesef geçinemiyoruz. Ben de çiftçilik yapıyorum. Gördüğüm kadarıyla bu bölgede hayvancılık bitti. Zaten Orta İç Anadolu bölgesindeki çiftçilerin hepsinin sesini duyuyoruz. Orası zaten tamamen bitti. Yani yakın zamanda bu bölgede hayvancılık bitme noktasına gelebilir. En büyük etkisi nedir? Yani yıllardan beri otuz yıl önce, kırk yıl önce boşaltılan köyleri şu anda cezasını çekiyoruz. İnsanlarımızı yerinden yurdundan edildi. Herkes geldi metropollara yerleşti. E adam zengin adam. Adam bin tane koyunu varsa, iki yüz tane koyunu varsa geldi metropolda iş bulamadı. Ayak uyduramadı. O yüzden bu tabii ki dengeyi de bozdu. Gençlerimiz açısından bu köylerin tekrar tarım bölgesi olarak devletin bir an önce bu köye dönüşlerde köyüne gitmek isteyenlere mutlaka destek olması lazım. Yani şartsız şurtsuz bunlara hayvan desteğidir, barınak desteğidir vermesi lazım. Bunlar olmadığı sürece bir insan gidip artık çocuklu gençler yirmi yaşında yirmi beş yaşında genç gidip köyde şey yapıyor. Şu an İnsanlar çoban bulamıyor, biliyor musun çoban? Çobana yüz elli bin lira maaş veriyorlar, gitmiyor. Bulamıyorlar. Çünkü niye? Adam artık o şeyden uzaklaştı. Çiftçilikten, hayvancılıktan uzaklaştı. Babası yapıyordu, dedesi yapıyordu ama kendisi yapamıyor. Kendisi maalesef gidip de hayvancılık yapamıyor. Yapamıyor. Maalesef gençlerimiz de ondan soyutlandı. Bu yüzden devletin bu tarımla ilgili bir politika geliştirmesi lazım. Bizim bölge biliyorsun hayvancılık üzerine en etkili olan bölgedir. Ama maalesef bu da bitme noktasına geldi. Ana muhalefet yetersizdir. Gerçekten yetersizdir. Ana muhalefet yetersiz olduğu için de yani birilerinin artık sesini yükseltmesi lazım. Birilerinin dur demesi lazım. Ülke bitme noktasına gelmiştir. Vallahi ben diyeceğim siz yetersiz kalıyorsunuz. Yetersizsiniz. Çünkü bizim artık bu ülkedeki gençler, bilhassa gençleri biz düşünüyoruz. Gençler hepsi kahve köşelerinden çürüdüler. Kafelerde çürüdüler. İş bulamıyorlar. Ben kendi iki tane çocuğum var. İki tane çocuğum var. İş yok. Yani çalışamıyor. Çalışma işi yok. Biz çalışamıyoruz, iş bulamıyoruz. E buradaki de esnafımızda çalışan gençlerimiz asgari ücretin altında ücret alıyorlar. Maalesef haklarını alamıyorlar. Ha, bu da var, bir, bir gerçek de var. Bir esnafın yanında iş bulduğu zaman, bir kafede ya da bir restoranda işe girdiği zaman asgari ücretin altında ücret alıyor çocuk. E nasıl geçinsin? yirmi milyar kirayla, on beş milyar kirayla nasıl geçinsin? Asgari ücret yirmi iki bin lira. Tam altın oldu, otuza dayandı. Bir tam altın. E, kimse artık düğün de yapamıyor, evlenemiyor da. Artık kırılma noktasıdır. Yani bir an önce devletin buna el atması lazım.
Millet açdır, millet işsizdir, iş, iş yok. Bu barış olsa iyi olur. Ama ben, biz onu istiyoruz. Ha barış barış, biz barışa bekliyoruz. Her şeyde olsa mesela millet günedik. Biz köydür. Vallahi bizim köyümüz hep boş kalmış. Sığır kalmamış, koyun kalmamış. Biz ne yapacağız? İş yok, amel yok. Kimse bize bakmıyor. Şirket yoktur bu anda. İş yok. E biz, biz ne diyeceğiz? Ama biz istiyoruz. Her şeyde olsun. Biz köydür. Biz köy, Türkçe'de bilmiyor. Normal sana konuşuyorum.
Özgür Özel geliyor. Ne söylemek istiyorsunuz?
İyidir. Allah için konuşuyor, güzel konuşuyor. E ne diyeceğim ama onun elindedir. Ne diyeceğim? Allah da ise iyi olur. Allah için. Bu, bu barış da ise e, düzensin iyi olur. Mazot pahalıdır. E bu mazot kim alır?
Evet, kapı hepsi kapalıydı. Hiçbir şey gelen giden yok köyde. Herkes de şehre kaçmış, şehirde aç kalmışlar. Şehirde ne var? Bir sürü gençler boştur şu anda. Ya bizim hayatımız yoktur. Zaten kimse doğuya bakmıyor. Ekin yok, iş yok, amel yok. Zaten fabrika yoktu mesela, millet fabrikada çalışsın. E, şirket yoktur, öyle bile bir şey yoktur yani başkalarda, ondadır. E biz ne diyeceğiz? Allah selameti versin.
Millet açlıktan ölüyor ya, sen ekonomi yok ya, ne ekonomisi? Ben on tane nüfusum var, ayda üç milyon, beş milyon yaşlı parası alıyorum. Vallahi biz de bilmiyoruz ne olacak. Yani bizim davamız başka, ahlakımız başka. Biz başka yollardayız. Yani biz ne C H P'liyiz, ne M H P'liyiz, ne A K P'liyiz. Biz de mücadelemizi elimizden geleni yapıyoruz. Ana muhalefeti iyi kötü bir muhalefettir. İnşallah iktidardaki olanları düşürür. Ben öyle düşünüyorum. Savaşlar, bu dağlar, bu şeyler böyle giderse düşürmez. Ama bir barış, Türkiye'ye bir barışa gelirse ve bu savaşlar durursa,
Yozgat'ta bir çiftçi hak, hukuk, adalet olmadan bu ülkeye barış, kardeşlik gelmez dedi.
evet doğrudur, doğrudur. Hak, adalet şarttır yani artık. Ne diyebiliriz? Bir devlet olması lazım. Bu budur, bu budur, bu Kürt'ü, bu Laz'dır, budur. Bunları ortadan kaldırmasıyla herkes insan gibi yaşamak istiyoruz. Herkes farksız, eşit maaş olsun.
Ekonomi batmış abi, ekonomi kalmamış Allah'a şükür zaten. Çünkü bırakmıyorlar çalışacak. Belediye bırakmıyor. Nereye gitse burada kaldır diyor, oraya git, oradan oraya git. Öyle böyle bize sürünüp gidiyoruz. Vallahi bu on yıldır düzelmedi mi şimdi hiç düzelmez. Vallahi bu saatten sonra gelen giden de hiç düzeltmez. Bu saatten sonra düzelme imkanı yok yani.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol dayı, hoş geldin.
Bizim Güneydoğu bütün milletimiz köyler üç yüz, üç yüz ev olanlar şimdi elli ev kalmış. Köy hep boşaltmış. Gençler perişan. İki tane ihtiyar köye kalmış. O köy ekin yok, gelir yok, koyunçuluk yok, hayvancılık yok. Millet perişandır. Ben ne söyleyeyim daha? Yani abi biz gelmişsin köyde, köyü bırakmış buraya oturuyoruz akşama kadar. Ne iş var ne amel var. Ben okumamışım, bu okumamış, bu okumamış. Neye de emekli olacak? İş yoktur yani bizim ihtiyarlar da çok perişandı. Köylerimiz ekini yok, koyunçuluk yok. Ben sana ne söyleyeyim? Belki bunların köyleri boştur. Düzeltmez ekonomi çöktü, çöktü. Bu hükümet Türkiye'nin yıktı. Bu Türkiye yıkıldı. Bu A K P. Bu parti düşerse inşallah düzenir. Özgürlük olursa diyelim. Bak Van Belediyesi bizde aldılar. Buranın geliri, bu belediyenin geliri Akdeniz'e götürüyor, Akdeniz'de yatırım yapıyor. Peki bu millet ne yapsın? Allah var. Hep ekonomi için. Yani para yoktu. Belediyenin paraları götürüyor, yatırım yapıyor.
Vay vay vay.
Eda yar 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 Besidare beriyo vay qadake beriyo az khoribe beriyo ve şifale beriyo vay Sebeba çavere şobeley la denize kude be abde tebebeyoy Gelo beyo bra ve de tera bejeyo jevara khode da babi haci sozale peze bala babi beyo kabe dilay Gelo kude cilaro bra ve de tera beje bra lo zozale peze bala babi beyo kabe dilay Beyaz fidare beriyo qadaqe beriyo وز خوري beriyo Eda bra sebeba çavere çobeley la denize kude be ade tebebeyo Gelo beyo zozale da peze bala babe beyo kay lo bedilay vay vay.
Saat var, saat var.
Yani Van'ın en büyük sorunu nedir? Yani insanlar mesela hainlik yapıyorlar. Mesela ben e, belediyenin önünde siyasete yatmış insanım ben.
Kayyum atanırken gözaltına mı alındınız?
Evet, ben orada yani hiçbir suçumuz yoktu.
Niye?
Sadece ben orada dengbêjî olarak gitmiştim. Yani dengbêjî olarak orada beni yakaladılar yani. E, Evet, şarkı söylediğim için yani söyledim.
Şarkı söyledin.
Yani Van'ın mesela Van'ın sorunu da böyle yani diyorlar böyle Türk Kırmacı ne beji yani. Ezani.
Türkçe konuşmayın.
He, diyor Türkçe konuşmayın. Kırmacı ne bejin. Yani vallahi abi yani sana nasıl diyeyim, bizi zindanlarda şeyde korkutamazlar. Yani em em Kürt hatine ve dünyaya em Kürt bimen. Yani em her demek ki pe azmanı xwe xeberde. Yani biz Türkçe konuşmayı bilmiyoruz. Em Kırmacı, em Kırmac xeberde yani. Sadece Van'ın sorunu da bu. Yani diyorlar Kırmacı haber neden? Kırmacı dengbêjî ne bejin. Yani kültüre xwe sahip çıkmış da ben. Yani bu, bize böyle diyorlar abi. Vallahi e, ne diyeyim sana? Var. Var. Var ama insana ki değer vermeyi bilmiyorlar. Yani mesela bu teku bejim az gerek kirma Türkçe az kirmacı haberde.
Kurmancı em neşini de.
Va e işte e, yani
Bana. Hindi te zane.
Ha hüneşin çalmış ki.
e, yani bizim tam yani sıkıntımız yani bir birlik olarak.
Gençler ne istiyor?
Ya gençler ne istiyor? Ge- Gençler yani barışmak istiyorlar.
Gençlerin gelecekten bir umutları var.
Yani diyorlar ki gelin barışak. Barış istiyoruz biz. Anladın mı?
Özgürlüğü istiyor.
Özgürlük istiyoruz, barış istiyoruz. Kriz yani sana şu açma net diyeyim abi.
Gece
Ee, şu an bu gençler hepsi günahtır. Yani öğrenciler var, çalışmayan insanlar var. Adamlar burada Van'da batıya çıkıyorlar, batıda çalışıyorlar. Yani gerek ki da da bir şeyler yapsınlar.
Batı'da da inşaat
Evet, evet. Yani bizim bu Van'da gidiyorlar inşaata düşüyor milyar için, yani yüz milyar için. Gerek yok. Yani bu Anaları var, babaları var, çocukları var. Hiç gerek yok.
Bizim köylerimiz hepsi boşaltmış. Hepsi boşaltmış. Bir iş güç yoktur. Arazimiz e, sahipsiz kalmış. Millet perişandır. Bir değeri yoktur. Boşalttı. Barış olsa iyi olur. Kimse e, kazama bakmıyorsun. Yani sanki e, Türkiye memleketi değildir. Ne iş var, ne güç var, ne bir şey var. Hiçbir şey yoktur.
Amca Özgür Özel yarın Van'a geliyor, mitingi var. Neler söylemek istersin?
Vallahi gelsinler e, hayırlısı. Sorumuz, sıkıntımız vardır. Hepsi bırakmış. Hepsi şehre e, göç etti. E, çünkü bir iş güç yoktur. Gelir yoktur.
Çiftçinin durumu nasıl bu sene?
Çiftçi kalmamış. Arazimiz orada sahipsiz kaldı. Gücümüz yok ki.
Emekli geçinebiliyor mu?
Yok ki. Şimdi var mı? Bu para e, da geri kalmamış.
Ne kadar maaş alıyorsun amca?
on dört.
Kirada mısın?
Kirada değilim. Biz yedi çocuk.
Okuyorlar mı?
Okuyorlar.
Bir şey almıyoruz. Ayda sekiz milyar kira, dört milyon maaş. Ne, nasıl ödeydi? Altın nüfus. Ha, bir şey almıyor. Bir kilo meyve yüz elli T L'dir. Karpuzun kilosu seksen T L'dir. Kim alacak? Şeker pahalı, pirinç pahalı, her şey pahalı yani.
Amca Van'ın en büyük sorunu ne sizce?
Van'ın en büyük sorunu iş, iş yok, işsizdir. Ama bizim çocuklar bu işte geziyor, iş veriyor. Yok.
Yarın Özgür Özel Van'a geliyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsun amca?
Vallahi gelse ama ne gelecek ki? <laughs> Hayat pahalılığı hiç yok, indirim yapacak yok. Hoş geldin, sabah gelsin.
Nasıl düzelir?
Vallahi böyle bu durumda düzelemez. Ancak Allah düzelsin. Kimse düzelemez. Bir, bir euro devletin parası kırk beş milyar olmuş. Zenginler zenginler, fakirler ölmüş gitmiş. Vallahi düzelir ama zor hani. Zaman geçer, biz görmeyeceğiz onu.
Vallahi ben emekliyim. Vallahi ben aldığım maaş iki milyar da ben ek iş yapıyorum. Üzerine bırakıp ancak kiramı ödeyebiliyorum. Ancak o da zor ben yani.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Ben on dört milyar altı yüz lira alıyorum. Kira on sekiz milyardır. Yani şeyle beraber, ortak giderle beraber on sekiz milyardır. on beş milyar net kiradır. Gerisi de ortak giderdir. Vallahi sonumuz, Allah sonumuzu hayır etsin. İnşallah düzelir. Yani bir an evvel maaşlarımızın düzeltmesi için ben şeker hastasıyım, tansiyon hastasıyım, beyin tıkanması var. Vallahi on tane hastalığım var. Ben o, o hastalıklarla ben ara çalışıyorum bak. Benim bir kafam gidiyor, Allah açıyor. Ben burada herkese diyorum sen manyaksın, sen manyak. Bu da manyaktır bak. Bu da dört tane çocuğum var. Çalışmazsak aç kalacağız.
Sen bakma böyle. Amca haber efendim.
Müşterim emekli de hep ay başı.